İşte buraya kadarmış Hulk bozuntusu, sen beni yenebileceğini mi sandın ha, söyle bakalım. Beni asla yenemezsin oğlum, sen artık çok güçlüyüm, ben de mutant bir yaratık sayılırım. Ulan bu iksircinin verdiği iksir neymiş böyle ya, baksana Hulk'u yere serdim resmen.
Aa, nasıl oluyor böyle bir şey? Ne oldu sana? Sen normal bir insansın. Sen beni asla yenemezsin. Nasıl oldu böyle bir şey? Nasıl?
Vallahi basbayağı oldu işte, neyse. Canavar Kazım'ı, Tepegöz'ü, bu Hulk'u şehirden hepsini postalamamız lazım. Şehrimize yeterince bela oldunuz, şehrimizin başına yeterince iş açtınız artık.
Hayır, özür dilerim. Söz veriyorum bir daha karışıklık çıkarmayacağım.
Kusura bakma artık çok geç, yapacağınızı yaptınız zaten.
Anne, sizin oğlunuz var ya gerçekten çok güçlü. Şehrimize Hulk denen bir yaratık geldi ama canavar Kazım var ya onun ağzını burnunu kırdı. Aslan oğlum benim, seninle gurur duyuyoruz. Senin karşında kimse duramaz. Sen çok güçlüsün.
Aslan oğlum benim, kimin oğlu ya, kimin oğlu? Tabii ki yenemez o yaratık seni, nasıl yensin ki?
Evet, Kazım çok güçlü. O yaratıkla bir daha dövüşecektim de Kerem komiserler izin vermedi. Dua etsin araya Kerem komiser girdi. Yoksa var ya elimdeki bu sopayı onun kafasında kıracaktım anne baba. Yaparsın aslan oğlum benim, yaparsın, güveniyoruz biz sana.
Hadi bakalım polisler, takip edin beni. Fakir Hulk'u halletmiş. Şimdi sıra bizde, biz de canavar Kazım'ın işini bitireceğiz. Hadi bakalım. Hey sen canavar Kazım, buraya bak çabuk. Teslim ol canavar Kazım, gidecek bir yerin kalmadı artık.
Ne oluyor Kerem komiser, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Neden oğluma silah çektiniz? Kerem komiser, ne oluyor burada böyle?
Canavar Kazım, tutuklusun artık, bu şehirde daha fazla duramazsın. Ya bu şehirden isteyerek gidersin ya da biz seni zorla çıkartırız. Aynen öyle, bizle iddialaşmasan iyi olur. Elimizdeki silahlar lazer silahları, karşısında duramazsın.
Kerem komiser, biz dostluk hani, benim sinirlerimi bozmayın. Bu şehri var ya sizin başınıza yıkarım oğlum. Biz olmasaydık bu şehri biraz zor alırdınız. Aynen öyle Kerem komiser, bu şehri benim oğlum sayesinde aldınız, unutmayın.
Bırakın oğlumu rahat bırakın, biz bu şehirde kimseye zarar vermiyoruz.
Ulan daha ne kadar zarar vereceksiniz? İnsanların başına sizin yüzünüzden neler geldi? Son kez uyarıyorum canavar Kazım, polislerin sözünü dinle, bu şehirden isteyerek git.
Evet, yoksa elimizdeki bu silahları kullanmak zorunda kalırız. Bunlar tahmin ettiğinden çok daha güçlü silahlar.
Elinizden geleni yapın, bu şehirden hiçbir yere gitmiyorum. Ve sizin gerçekten çok canınızı yakacağım Kerem komiser, haberiniz olsun. Siz bu dostluğu bozdunuz, bana ihanet ettiniz, bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Ee, yeter artık polisler, kendisi kaşındı, ateş edin, bitirin şunun işini.
Al bakalım canavar Kazım.
Aa, olamaz. Kerem komiser, ne yaptınız siz oğluma, ne yaptınız?
Biz sizi uyarmıştık Joker ve kötü bakıcı, sakın siz de aksi bir şey yapmaya kalkışmayın. Yoksa sizin de sonunuz canavar Kazım gibi olur, anladınız mı beni? Şimdi onu şehirden postalayacağız.
Aa, hareket edemiyorum, ne yaptınız siz bana böyle?
Evet Tepegöz, bütün yaratıkları şehirden gönderdik, sıra sende, seni de göndereceğiz şimdi bu şehirden.
Aynen öyle Tepegöz, kusura bakma, kurunun yanında yaş da yanar yani.
Kerem komiser, fakir, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Benim Tepegöz, ben sizin dostunuzum. Siz benden ne zaman bir zarar gördünüz ki beni gönderiyorsunuz? Beni diğerleriyle aynı kefeye koyuyorsunuz.
Kusura bakma Tepegöz, artık şehirdeki insanlar canavarları istemiyor, doğrusu biz de istemiyoruz.
Aynen öyle, sen dostumuzsun diye sana kibar dille söyledik. Kendi isteğinle git, bizi zor durumda bırakma.
Evet Tepegöz, senin canını yakmak istemiyoruz, hadi git artık buradan.
Tamam fakir, Kerem komiser, ben zaten bu duyduklarımdan sonra burada bir dakika daha kalmam. Tepegöz de gidiyor artık. Kerem komiser, fakir, oğlum siz de mi bana böyle yapacaktınız? Vay be, bütün duygularım yıkıldı resmen.
Ulan fakir ya, Tepegöz'ü göndermesey miydik acaba?
Yok Kerem komiser ya, yok gitsin, belediye binasına her gün başka birinden şikayet geliyor, bıktım artık.
Evet evet doğru söylüyorsun, neyse ayrı gayrı olmaz, hepsini gönderdik işte.
He oğlum nereye geldik biz böyle? En son bayılmıştım. Ne oldu bana böyle? Ula oğlum seni de mi buraya getirdiler? Tekrardan karşı karşıya geldik. Şu başımıza gelenlere bak. Senin yüzünden şehirden kovuldum. Anamdan babamdan ayrı kaldım. Seni geberteceğim oğlum. Asıl ben seni geberteceğim oğlum. Ben de senin yüzünden kovuldum şehirden. Ama artık burada baş başayız. İkimizden birisi ölecek ve bu sen olacaksın, anladın mı beni? Göreceğiz bakalım, elimdeki bu sopanın taşı var ya, bunu kafanda kıracağım oğlum. Bu sopanın başındaki taştan senin kafanda tek taş yapacağım. Gel bakalım o zaman, göster gücünü.
Hey siz orada durun bakalım, sakın kavga etmeyin. Ne yapıyorsunuz oğlum siz, kafayı mı yediniz?
Sen de kimsin lan, sen de nereden çıktın? Aman Allah'ım, bu nasıl bir yaratık böyle, tek gözü var, baksana şunun tipine.
Ulan benimle dalga geçiyorsunuz da sanki siz çok mu normalsiniz, tiplere bak.
Ulan yoksa siz arkadaş mısınız? İkiye bir mi gireceksiniz? Sığar mı lan delikanlılığa? Ne arkadaş oğlum, canavar Kazım böyle birini tanımıyor.
Beyler hiçbirimiz birbirimizin arkadaşı falan değiliz ama olmamız gerek. Anlamıyorsunuz, o insanlar bizi şehirden kovdular, onlardan intikam almayacak mıyız? Biliyorum hiçbirimiz birbirimizi sevmiyoruz ama birlik olmak zorundayız eğer intikam almak istiyorsak.
Oğlum bu tek gözlü yaratık niye bu kadar mantıklı konuşuyor ya? Harbiden tek gözlü yaratık, bayağı zekiymişsin sen.
Oğlum ayrıca benim adım tek gözlü yaratık değil, benim adım Tepegöz, bana Tepegöz deyin. Her neyse şimdi söyleyin bakalım, benimle misiniz? O insanlardan intikam alacak mıyız?
Evet, alacağız o insanlardan intikam, bu yaptıkları yanlarına kalmayacak. Evet Tepegöz, seninleyiz biz, seninle.
Adamsınız beyler, hadi bakalım şimdi istikamet doğruca şehir, hadi bakalım gidiyoruz.
O insanlar daha neye bulaştığının farkında bile değil ha.
Aynen öyle canavar Kazım. Bundan sonra birbirimizle savaşmak yok. O şehre saldıracağız.
Fakir dostum benim, sen ne zaman eski haline geleceksin ya? Tamam yaratıklardan kurtulduk da sen böyle kaldın, baksana şuraya. Çok korkunç gözüküyorsun yani, ne bileyim bir kaslı bir büyük duruyorsun.
Kerem komiser boş ver ya, böylesi daha iyi, baksana şuraya, çok güçlüyüm. Eğer şehrimize tekrardan birisi saldıracak olursa var ya ağzını burnunu kırarım onun.
Tamamdır neyse artık rahat bir nefes alabiliriz. Şehrimizden bütün yaratıkları gönderdik.
Aynen öyle, ben şehirde birazcık gezintiye çıkıyorum, hadi sana kolay gelsin Kerem komiser.
Ben de birazcık etrafta devriye atayım ya, artık şehrimizde hiçbir problem kalmadı çünkü. Rahat rahat gezinebilirim artık şehirde.
Oh be, nedir bizim bu yaratıklardan çektiğimiz ya, bir canavar Kazım, bir Hulk, bir Tepegöz. Arkadaş ben anlamıyorum, hangi biriyle uğraşacağımızı şaşırdık.
Ne haber fakir, özledin mi beni?
Lan bir dakika, sen, sen de nereden çıktın, kovmadık mı biz sizi şehirden? Oğlum sen yediğin dayağa doyamadın mı, bir daha mı dayak istiyorsun?
O bir kere olur fakir. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım oğlum, göreceksin gününü. Hulk'a yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Hadi bakalım canavar Kazım, şimdi doğru zamanı bekleyeceğiz. Hulk'un gücü mutant fakiri yenmeye yetmez, o yüzden arkadan saldıracağım.
Ulan Hulk şimdi çok fena dayak yiyeceksin, göstereceğim oğlum sana gününü, göstereceğim.
Elinden geleni ardına koyma fakir, bana asla bir şey yapamazsın. Hadi bakalım canavar Kazım, şimdi senin sıran.
Öldüreceğim oğlum seni bu sefer, öldüreceğim, göreceksin.
Al bakalım fakir, çok konuştun, yat aşağı. Adamsın canavar Kazım, kurtardın beni, az kalsın çok fena dayak yiyecektim. Hulk canım dostum benim, hayatını kurtardım, bu fakiri yatırdım aşağı, baksana şuraya. Aynen öyle, o sopanın darbesini yiyip ayağa kalkabilecek adam yok. Bayağı hızlı vurdun, kesin ölmüştür, buradan gidebiliriz artık. Aynen öyle kardeşim, hadi bakalım gidelim, Tepegöz'de Kerem komiseri yakalamıştır. Sıra Kerem komiserde, o da yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Ya Tepegöz oğlum, biz seni bu şehirden kovmamış mıydık? Sen yine niye geldin? Zor kullanmak istemiyoruz, canını yakmak istemiyorum ama artık git bu şehirden yani, böyle olmaz bu iş.
Kerem komiser sen kimi kimin şehrinden kovuyorsun oğlum? Burası bundan sonra bizim şehrimiz. Burayı canavarlar şehri yapacağız. Burada bir sürü canavar olacak, anladın mı beni oğlum, anladın mı?
Ne saçmalıyorsun Tepegöz ya? Oğlum biz seni seviyoruz ama şehirdeki insanlar şikayetçi, bu yüzden buradan gideceksin, anladın mı beni? Gideceksin, istemiyoruz seni burada.
Şimdi sana gününü göstereceğim Kerem komiser, çok canımı sıkmaya başladın.
Tepegöz dur, üstüme üstüme gelme sakın, zarar verme bana. Olamaz, Tepegöz kafayı kırmış, buradan uzaklaşsam iyi olacak. Hı, olamaz, bir dakika, siz de nereden çıktınız?
Nereye kaçıyorsun Kerem komiser? Daha karpuz kesecektik.
Öldüreceğiz seni Kerem komiser, öldüreceğiz. Biz takım olduk, sizden intikam almaya yemin ettik. Göreceksiniz oğlum gününüzü. Tepegöz'ü, canavar Kazım'ı, Hulk'u şehirden kovmak neymiş göreceksiniz.
Beyler tamam, sakin olun, bakın anlaşabiliriz konuşarak, yani biz sizi kovmak istemedik, siz yanlış anladınız bizi. İnsanlar sizden korkuyor diye yani.
Bırak Kerem komiser bu palavraları, bırak. Yolun sonuna geldin artık, sıkıştın buraya, nereye kaçacaksın ha?
Eyvah, bunlar öldürecek beni, hemen şu ara sokaktan kaçayım.
Yakalayın, kaçmasın.
Kaçıyor beyler, kaçıyor, koşun şunun peşinden, kaçmasına izin vermeyin.
Eyvah, geliyorlar peşimden, bu yaratıklar çok hızlı koşuyor, ben bunları nasıl yeneceğim, nasıl?
Kaçamazsın Kerem komiser, gel buraya gel.
Öldüreceğiz oğlum seni, öldüreceğiz.
Aha ne oldu bana böyle? Kafamı hissetmiyorum. Sanki kemiklerim kırıldı. Bir ayağa kalksam iyi olur. Az önce ne oldu bana ya? Canavar Kazım gelip arkadan vurdu galiba. Ulan ya beni tuzağa düşürdüler ama beni böyle kolay alt edebileceklerini mi sanıyorlar? Nereye gitti bu yaratıklar ya? Nereye gitti? Bayılmadan önce Kerem komisere saldıracaklarını söylemişlerdi. Olamaz, Kerem komiser onlara karşı koyamaz. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Kerem komisere her an zarar verebilirler. Gidip Kerem komiseri kurtarmam lazım. Kim bilir Kerem komiser şu anda ne haldedir? Belki de çoktan yakalamışlardır. Gidip onu bulmalıyım. Kerem komiser neredesin? Sesimi duyuyor musun? Ses ver. Hayır hayır, umarım bu yaratıklar Kerem komiseri yakalamamıştır. Çok güçlüler çünkü. Merak etme Kerem komiser, kurtaracağım seni. Arkadaş bütün şehri gezdim. Kerem komiser bir türlü ortada yok. Hı, bir dakika, hayır olamaz Kerem komiser, hayır. Kerem komiser ne olmuş sana böyle, aç gözlerini Kerem komiser, hayır hayır, ne yaptılar sana? Merak etme, seni hastaneye yetiştireceğim. Hayır, o canavarlar Kerem komisere ne yapmış? Baksana şuraya, kendine gel dostum, bırakma sakın kendini. Yetiştireceğim seni hastaneye, yetiştireceğim. Hayır olamaz. Canavar Kazım, Tepegöz, Hulk, bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Hepinizden intikam alacağım. Kerem komiserin kanı yerde kalmayacak.
Fakir, Kerem komiser oğlum sizin derdiniz ne? Neden bizi şehirden kovuyorsunuz? Biz size ne yaptık?
Aynen öyle, bizden ne istiyorsunuz? Neden şehrinizden kovuyorsunuz bizi? Kardeşim yeter artık ya, biz sizin masraflarınızı daha fazla üstlenemeyiz.
Evet, şehirde size ev verdik. Ne kirasını ödüyorsunuz, ne işe giriyorsunuz, ne bir şey yapıyorsunuz.
Yani bu şehirde çalışmayan, işimize yaramayan adama yer yok kardeşim, kusura bakmayın, gidin kendinize kalacak başka yer bulun.
Tamam da Kerem komiser, kimse bizi işe almıyor ki, ne yapalım? Çok korkunç görünüyoruz diye kimse bizi istemiyor.
Evet ya, kimse bizi istemiyor. Ne yapalım biz? Nereden iş bulalım? Üstelik ben nasıl çalışayım kardeşim? Kolum bile yok.
Ya kolun yoksa ayağın var, artık bir şekilde çalışacaksın yani.
Her neyse hadi defolun gidin artık buradan. Şehrimizde yeterince sorun çıkarıyorsunuz zaten.
İyi bakalım beyler, alacağınız olsun, hadi bakalım millet, gidiyoruz, daha da burada kalmayız.
İyi ya, bu brainrot çetesinden de kurtulmuş olduk.
Harbiden fakir ya, bunlara ev verdik, kirasını falan da ödemiyorlar, bunlar ne biçim yaratıklar ya.
Şehrimizde gereksiz kalabalık ettiler. Boş ver Kerem komiser.
Arkadaşlar bu yaptıklarını bunların yanına tabii ki de bırakmayacağız.
Ne yapacağız ki Tung Tung Sahur?
Bilmiyorum ama bir çaresine bakacağız, bu şehirden intikam alacağız.
Evet canlarım benim, geldik işte, bir süre burada kalacağız.
Ya Tung Tung Sahur ne güzel sıcacık evimiz vardı ya, şimdi ormanın ortasında kamp mı yapacağız?
Ya arkadaşlar sanki ben içinde bulunduğumuz durumdan çok mu memnunum? Yapacak bir şey yok, eğer hayatta kalmak istiyorsak burada bir süre kalmamız gerekiyor. Baksanıza hem neresini beğenmediniz, çok güzel yer.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben açıkçası burayı çok beğendim ya. Şehirde niye yaşıyoruz ki? Burada doğayla iç içe.
He, kurtlar geldiği zaman da aynısını söylersin artık.
Ne yani, bir dakika, burada kurtlar da yavaş hayvanlar falan mı var?
Tabii ki oğlum, görmüyor musun? Ormanın ortasındayız. Şehre benzeyen bir hali mi var buranın? Kerem komiser ve fakirden intikam alacağız ama nasıl yapacağız bunu, nasıl?
Demek zengin ve fakirden intikam almak istiyorsunuz öyle mi? Gelin bakalım buraya.
Ne oluyor, sen de kimsin? Nereden çıktın sen?
Aga bu adam burada değildi ya. Bu nereden çıktı böyle, ışınlandı resmen. Şimdi beni iyi dinleyin sizi garip yaratıklar. Beyler isterseniz size yardım edebilirim. Kerem komiser, zengin, fakir, hatta o şehirdeki herkes benim de düşmanım.
Nasıl olacakmış o iş? Nasıl yardım edeceksin bize?
Siz rahatta kalın beyler, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Tung Tung Sahur kanka korkuyorum. Bu adama güvenmeli miyiz? Baksana büyücü gibi bir şey bu galiba.
O elindekiler ne senin ya? Sen büyücü falan mısın? Nesin sen?
Benim ismim Herobrine ve birazdan size neler yapabileceğimi göstereceğim. Alın bakalım. <laughs> Şimdi sizi korkunç brainrot karakterlerine dönüştüreceğim. Sen ne yaptın bize böyle?
Kardeşim bu adam bizi neye dönüştürdü böyle?
Aa, kendimi çok garip hissediyorum.
Baksana şuraya, çok çirkin oldum.
Vaa, gerçekten kendimi çok güçlü hissediyorum.
Sizi yenilmez birer canavara dönüştürdüm. Hadi gidin o zengin, fakir, Kerem komiser hepsinden intikam alın.
Tamamdır Herobrine, sen merak etme, o iş bizde. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Artık karşılarında normal brainrot karakterleri yok. Korkunç brainrot karakterleri var.
Onların hepsini var ya kılıcımdan geçireceğim. Fakir, Kerem komiser şu an başınıza nasıl bir bela açtığımı tahmin bile edemezsiniz.
Of ya, neden bir türlü uyuyamıyorum? Gözüme bir türlü uyku girmedi.
Kerem canım biraz sessiz olur musun ya, bak uyumaya çalışıyorum burada, senin sesinden uyuyamıyorum.
Tamam Aslı canım, sen rahatına bak, uyuyamıyorum ya, uyuyamıyorum. Neyse biraz daha zorlayacağız kendimizi, yapacak bir şey yok. Ne oluyor ya, neredeyim ben böyle, nereye geldim, burası da ne böyle? En son uyuduğumu hatırlıyorum sadece. Rüyada falan mıyım ben, burası ne böyle ya, baksana her yer simsiyah, hiçbir şey görmüyorum. Kimse yok mu, sesimi duyan yok mu, nasıl çıkacağım ben buradan ya, uyanmam lazım benim bir şekilde.
Kerem komiser bu tarafa doğru gel.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Ne oluyor ya, bir dakika, bana şuradan birisi seslendi. Hı? Bu da kim böyle? Baksana şurada arkası dönük birisi var. Hey sen de kimsin? Neredeyim ben ya, burası da ne? Hey sen arkanı dön, sen de kimsin?
Çok mu istiyorsun Kerem komiser arkamı dönmemi?
Arkanı dön diyorum sana, arkanı dön bak, seni bir daha uyarmayacağım. Kimsin sen?
Tamam Kerem komiser, sen kaşındın. Al bakalım, işte döndüm arkamı. <laughs>
Hayır olamaz, bu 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 da ne böyle? Sen tung tung sahur, ne, ne oldu sana böyle? Bu halin ne senin?
İntikam almak için geri döndük Kerem komiser. Bizden öyle kolay kurtulabileceğini mi sandın?
Hayır olamaz, benim buradan kurtulmam lazım. Senden kurtulmam lazım.
Benden kaçamazsın Kerem komiser, gel buraya.
Hayır olamaz, bırak peşimi, yardım edin lütfen, çıkmam lazım benim buradan. Hayır. Hayır hayır gelme, olamaz. Bu nasıl bir rüyaydı böyle ya, rüyamda korkunç tung tung sahur beni kovalıyordu. Sonunda uyanabildim bu rüyadan ama bu rüyanın kesinlikle bir anlamı vardı. Hemen fakirin yanına gitmeliyim. Gerçekten çok korkunç bir rüyaydı ya, hemen fakiri gidip uyandırayım, onu anlatayım. Hı, fakir ne oluyor?
Kerem komiser ben de tam senin yanına geliyordum.
Ne oldu fakir, niye benim yanıma geliyordun? Ben de senin yanına geliyordum bu arada, sana gördüğüm rüyayı anlatacaktım.
Kerem komiser ben de ben de sana gördüğüm rüyayı anlatmaya geldim.
Fakir yoksa yoksa biz aynı rüyayı mı gördük yani, anlamadım. Rüyamda korkunç tung tung sahur beni kovalıyordu, senin de mi aynıydı?
Evet Kerem komiser benim de aynıydı.
Fakir hadi ben görmüş olsam neyse diyeceğim, sen de aynı rüyayı gördüysen büyük sıkıntı yani.
Kerem komiser bu kesin bir işaret, çok kötü şeyler olacak, gör de bak.
Evet fakir, bana da öyle geldi.
Oo, Kerem komiser, fakir.
Kaçacak bir yeriniz kalmadı. <laughs>
Ne oluyor lan fakir, baksana şuraya, korkunç brainrot karakterleri etrafımızı sardı resmen.
Kerem komiser ne oluyor, bunlar ne alaka, nereden çıktı bunlar?
Bizi şehirden kovdunuz, bu yaptıklarınız yanınıza kar mı kalacak sandınız ha? Ben ve arkadaşlarım sizden intikam almak için geri döndük. Ama çok daha güçlü bir şekilde.
Fakir, Kerem komiser etrafınızı sardık, yolun sonuna geldiniz artık.
Olamaz Kerem komiser, ne yapacağız şimdi, ne yapıyorduk, etrafımızı sardılar.
Fakir dostum çaktırma, şu an arkamızda kimse yok, oradan kaçabiliriz. Arkaya doğru var gücünle koş, ondan sonra ayrılırız ikiye, tamam mı? Peşimize dağılırlar.
Tamamdır Kerem komiser.
Üç deyince fakir, bir, iki, üç, fakir dostum koş, canını kurtar.
Kaçıyorlar, kaçmayın, gelin buraya.
Gelin buraya, dilim dilim edeceğim oğlum sizi, bizi şehirden kovarsınız demek.
Fakir kardeşim buradan ikiye ayrılıyoruz, hadi bakalım.
Gel bakalım buraya Kerem komiser, gel, kaçamayacaksın.
Olamaz, korkunç kapuçin asasino peşimde.
Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Siz beni ve dostlarımı şehirden kovdunuz.
Olamaz, hemen şuraya saklanmam lazım, belki peşimi bırakır böylece.
Neredesin Kerem komiser, nereye kayboldun? Hı? Nerede? Az önce buraya girmemiş miydi? Aa, sinirlenmeye başladım artık. Neredesin Kerem komiser? Çık ortaya. Sanırım şu taraftan gitti. Oğlum bulacağım seni eninde sonunda, göreceksin.
Oh be, aptal yaratık görmedi beni.
Fakir, acaba fakir ne yaptı? Fakirin başı kesin beladadır, olamaz. Bu yaratıklardan kurtulmanın tek bir yolu var. Bunu yapmak zorundayım. Hadi bakalım Kerem komiser, göster onlara gücünü.
Eee söyle bakalım fakir, şimdi elimizden nasıl kurtulacaksın?
Beyler kusura bakmayın, bak sizi şehirden kovduk falan, hakkınızı helal edin. Siz bizi yanlış anlamışsınız ya, biz sizi biraz tatil yapın gelin diye yolladık yani.
Kes sesini, bir de bizi kandırmaya çalışıyor, şuna bak.
Aynen öyle, elimizden asla kurtulamayacaksın. Şimdi seni bizim mekanımıza götüreceğiz. Hepinizden intikam alacağız, hepinizden bu şehri başınıza yıkacağız.
Hayır durun, yapmayın, gelmeyin üstüme, hayır.
Hadi bakalım şimdi benim sıram. Korkunç Brainrot çetesi, bunu siz istediniz. Kullanmak istemezdim ama başka çarem kalmadı. Evet, şimdi aşağıdaki süper kahramana dönüştürme makinesini kullanacağım. Bakalım o Brainrot çetesi o zaman da bana artistlik yapabilecekler mi? Onlar anlaşılan henüz Kerem komiserin gerçek yüzünü görmemişler. Hadi bakalım o zaman, şimdi benim sıram, göreceksiniz oğlum siz. Hadi bakalım, işte geldim gizli bölmeye. Şimdi makinenin içine girme zamanı. Buraya gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Buraya gelmek zorunda kaldım. Normalde bu silahı kullanmak istemezdim. Ama başka çarem kalmadı. Hadi bakalım çalıştıralım şu makineyi. Evet, çalıştı. Şimdi kapsülün içine girme zamanı. Birazdan bu makine sayesinde süper bir kahramana dönüşeceğim. Ve bu Brainrot çetesi bu yaptıklarını gerçekten çok pişman olacaklar. Hadi makine dönüştür artık beni. Dönüştür, neyi bekliyorsun? Acaba bozuk mu ya? Uzun zamandır da kullanmıyordum. Başım dönmeye başladı. Galiba işe yarıyor. Hadi dönüştür artık beni, dönüştür. Bir süper kahramana dönüşeceğim ve o Brainrot çetesine gününü göstereceğim. İşte tıpkı şimdi olduğu gibi. Artık bir süper kahramanım. Bundan sonra normal Kerem yok. Artık süper kahraman Kerem komiser var. Brainrot çetesi geliyorum oğlum. Saklanacak yer bulun. Hiçbirinizin gözünün yaşına bile bakmayacağım.
Ee fakir söyle bakalım nasıl kurtulacaksın buradan ha? Elimize düştün, yolun sonuna geldin, seni afiyetle mideye indireceğiz.
Evet fakir, gerçekten çok lezzetli görünüyorsun.
Oğlum siz yamyam mısınız, kafayı mı yediniz? Ben sizin eski dostunuz fakir, nasıl unuttunuz beni?
Seni unuttuğumuz falan yok fakir. Bizi şehirden kovduğunu çok iyi hatırlıyorum mesela. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Karşında korkunç Tung Tung Sahur çetesi var. Ve yolun sonuna geldin. Senin gibi şehirdeki herkesi yok edeceğiz. Herkesi mideye indireceğiz.
Hayır, ne yapacağım şimdi ben, ne yapacağım?
Oğlum biz niye kapının önünde nöbet tutuyoruz ya, ne alaka?
Harbiden ya, hiç sorma. Tung Tung Sahur'un saçma sapan işleri işte. Kapının önünde ne işimiz var oğlum bizim? Gelen giden de yok ki zaten. Burada boş boş duruyoruz. Acaba içeride ne yapıyorlar?
Umarım fakir yiyecekleri zaman bizi de çağırırlar.
Kusura bakmayın beyler, hiçbir zaman öyle bir şey olmayacak. Gel bakalım buraya, al sana.
Sen de nereden çıktın lan? Aa!
İşte bu. Bunların işini bitirdim. Gidip hemen fakiri kurtarmam lazım. Fakiri yiyecekmişler baksana. Kapuçino Assassino öyle dedi çünkü. Hadi bakalım, merak etme fakir, geliyorum dostum.
Ee fakir söyle bakalım yenilmeye hazır mısın?
Hop orada durun bakalım, anca avucunuzu yalarsınız. Bırakın lan fakiri çabuk.
Hı, baksanıza Kerem komiseri yerde ararken gökte bulduk.
Kerem komiser demek kendi ayaklarınla geldin bize.
Kerem komiser senin burada ne işin var? Sana da zarar verebilirler.
Merak etme fakir, buraya seni kurtarmaya geldim dostum. Ben sizin bildiğiniz Kerem komiser değilim. Şimdi bunu siz de göreceksiniz.
He, Tung Tung Sahur, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Bu adamın gözlerine ne oldu böyle?
Harbiden ya kıpkırmızı oldu. Neler oluyor böyle Kerem komiser, sen de nesin?
Harbiden bu normal Kerem komiser değil. Baksana bunun tipi kılığı da bir farklı.
Baksana bu biraz daha kalıplı bir şey Tung Tung Sahur, bence yapmayalım.
Hı, bunu biliyorum, bu süper Kerem komiser. Oğlum şimdi işiniz bitti işte.
Siz benim dostuma ve şehrimize bulaştınız. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Hayır! Aa!
Alın bakalım, alın. Yolun sonuna geldiniz artık. İşte buraya kadardı, bize bulaşarak hayatınızın hatasını yaptınız. Fakir dostum sen iyi misin? Sana bir şey yapmadılar değil mi?
Kerem komiser az kalsın beni yiyeceklerdi canlı canlı valla, son anda yetiştin.
Merak etme dostum, şimdi seni buradan çıkaracağım ve şehrimize gideceğiz. Bu brainrot belasından da böylece kurtulmuş olduk.